Bugün Asmalı sahnedeyiz. Harika bir oyun izleyeceğiz. Oyunumuzun adı Quasimodo-Notre Dame'in Kamburu. Ben geç kaldım tabii gelmekte. Zira iki ödül aldı. Oldukça ilginç, çok ses getiren bir oyun oldu. Mimarı yanında yazdı, uyarladı. Sahnede de hayat veriyor. Öncelikle kutluyorum başarınızdan dolayı.
Teşekkür ederim.
Ben 10 yıldır tiyatro etkinliklerini sizlerle buluşturuyorum. Çok güzel bir arşiv var Nedret Avşar sayfalarında. İstedim ki bu oyun da olsun. Geç oldu. Tekrar üzgün oldum belirtiyorum.
Yok estağfurullah.
<laughs>
Ya siz de çok yoğunsunuz biliyorum, ben takip ediyorum.
Evet, her gün her gün.
Her gün bir projeniz var. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Oyunumuzu İbrahim Yusuf Yavuz yazdı.
Hı hı.
Biz hikayeyi anlattık ona. 55 dakika süren tarih, edebiyat tarihinde yazılmış dünyanın en kusurlu, en çirkin karakterini aldık.
Hı.
Günümüze getirdik ve günümüzde kusurlarımızı kapatmak için neleri feda ediyoruz? Beğenilmenin bizde yarattığı geri dönüş nasıl? Onu sorgulatıyoruz. Hikayemiz böyle.
Çok ilginç bir çıkış noktası ya.
Evet.
Nasıl böyle bir şey? Gerçekten şaşırdım.
Çok uzun yıllardır planladığım, yani hayalini kurduğum bir projeydi.
İçinizden geçirdiğiniz.
Evet, bu benim kariyerimin ilk tek kişilik oyunu.
Evet.
O yüzden de böyle hani geceler boyu düşündük.
İnce eleyip sık dokuyarak diyorsunuz.
Aylar ay tabii yani burada asistan arkadaşlarımızla, yardımcı yönetmenlerimizle çok uğraştık ve sonunda çıktı.
Evet, herkesi kutluyorum arkadaşlar burada.
Seyirciyle buluştu ve onlardan gelen geri dönüşlerle de ne güzel ki ödüllerle oyunumuz
Evet, pat pat iki ödül hemen üst üste geldi. Bu sene de büyük ihtimalle bu ödüller devam eder diye düşünüyorum.
İnşallah.
Harika. Zaten arkadaşlar Asmalı sahneyi lütfen takip edin. Neden diyeceksiniz? Oyunlar böyle macun gibi uzamaz burada. 50 dakikadır, taş çatlasa 60 dakikadır, 45 dakikadır.
60
Ama hap gibi lezzetiyle çıkarsınız buradan. O muhteşemmiş oyun dersiniz. Yeni oyunları da çok güzel. İsmini tekrar onu da söyleyelim.
Mavi Müzikol.
Evet.
O da Endless sahnede oynuyor. Şimdi Artiz diye bir oyuna başlıyoruz.
Yeni bir tane daha.
Tabii 20 Ekim'de de o premier yapacak kısmetse.
Harika. Oo. Çok merak ettim.
Bir de Kasım ayında bizim büyük bir sürprizimiz var.
Gerçi.
Normalde ben Quasimodo ile devam edecektim ama ikna oldum ve iki kişilik bir kadın bir erkek oyun çıkartma kararı aldık. Şu an tekst yazılma aşamasında. Onun da muhtemelen Aralık ayında.
Bir dakika, bu tek kişilik oyununuz duracak mı?
Bu devam edecek.
Devam edecek.
Ama bir de benim de oynayacağım iki kişilik bir kadın bir erkek.
Ha, sizi tekrar göreceğiz başka oyun.
Evet, başka bir oyunda olacak.
Oo, çok güzel bir haber.
Bunu ilk siz söylemiş oldunuz.
Evet, Nedret Avşar farkı. İlkler benim programda. Nedret Avşar. Evet.
Bunu ilk burada söylemiş olalım.
<laughs> Çok sevindim. Harikasınız.
Kasım'da provasına başlıyoruz. Aralık'ta da seyirciyle buluşturacağız. Çok tanınan da bir oyuncu arkadaşımız olacak.
Ben de sizlerle buluşturacağım tabii ki. Heyecanla bekliyorum. Kutluyorum öncelikle.
Teşekkür ederiz.
Biraz sonra sahne alacak ve tek kişilik bir oyun oldukça zor. Ben daha fazla da konuşup sizi dağıtmak istemiyorum. Yolunuz açık olsun.
Estağfurullah.
Yeni oyunlarınızın da inşallah gişeleri çok bol olur, alkışları çok bol olur. Her zaman yanınızdayım. Merakla da bekleyeceğim.
Bizi izlemeye devam edin.
Sizi alkışlıyorum ben şimdi.
Ben de sizi alkışlıyorum.
I've never seen such beauty. For a gypsy.
What's her name?
Esmeralda.
Esmeralda.
Hiç kimse kusurlu biriyle birlikte olmak istemez.
Yanılıyorsun Quasimodo. Hiç kimse kusursuz değil.